Evet Ahmet Bey. Şimdi formulaz tutkusunu herkese yaşatıyorsunuz.
Evet. Özellikle bak ateş köpeğimizi de alıştırıyoruz formulaza. <laughs> Dur oğlum, hadi hadi geleceğiz hadi. Hadi.
Oha, o ne patlıyor lan?
Alişan! Gel de beraber yarışalım hadi. Hadi, hadi dede, gel var. Alişan! Ne oldu Alişan? Bu yaşta yarışıyoruz. Gel de yarışalım beraber hadi. Gel. Biraz biraz arabalar duruyor. Git git biraz git.
Geliyor geliyor hey Ali Kemal.
Gurbete gitmişlerdi. Orada arabalar gördüler. Köye döndüklerinde o arabaların burada nasıl işleve sokabiliriz diye düşündüler. Tahta arabadan bir araba yaptılar. Herkes bunu çocuklara da aşıladılar. Çocuklar bunu çocuk oyuncağı olarak kullanıyorlardı. Günümüzün teknolojisinde oyuncaklar vardı, bilgisayar vardı, Atari oyunları vardı derken bu unutulmuştu. 2009 yılında bunu bir yarış haline getirip belediye başkanımızla bütünleştirip güzel tüm dünyaya duyurduk bu yarışımızı. Artık her çocuğun bir hayali de olmuş oldu. Bu şekilde amacımızı gerçekleştirmiş olduk. Tahta arabanın özelliklerine gelirsek, aracın belli başlı bir özellikleri var, belli bir kriterleri var. <clears throat> Aracın uzunluğu 1,70, genişliği 70 santimden uzun olmayacak. Tahta ve ahşap dışında bir metal aksam kullanılmayacak. Yarışçılarda kara lastik ve kıl çorabı kullanılıyor. Bu şekilde biz kural oluşturup muayene istasyonu kurduk. Araçlarımız muayene istasyonundan geçtikten sonra yarışa katılabiliyor. Yaklaşık her yıl 15-20 tane araç muayeneden geçemiyor. Yarışa katılamıyor. Ordu'dan beri gelip buraya yarışa katılamayanlar bile var. Biz bu yarışı tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Bu yarış gerçekten sıradan bir yarışa benzemiyor. Ne için sorarsanız en önemli özelliği herkes kendi arabasını kendisi yapıyor. Başkasının yaptığı bir arabayla değil. Aslında arabayı yaparken yarış orada başlıyor. Herkes kendine has özellikleri var. Kendine has kullandığı ahşap malzemeleri var. Kendine özgü kullanıldığı taktikler var. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Şu arabanın bu tarafına döndürünce özel arabalar gibi bu tarafa yatıyor. Bunları siz göremiyorsunuz. Hepsinin teknik bir özelliği var. Makas sistemi var. Biz bunlarla hem bu teknolojiyi geliştirerek hem de yöremizi tanıtarak güzel bir formula yarışı yapıyoruz.
Bunu kışın yapmaya başladınız.
Yazın yapıyordunuz, şimdi kışın.
Ağustos ayının <clears throat> ilk iki haftasında yapıyorduk yaklaşık 12 yıldır. Bir baktık böyle bir kışın böyle bir etkinlik yapalım deyince aslında kışın da bu yarışın daha zevkli olduğunu fark ettik. Recep abim de dedi az önce, gerçekten kışın daha güzel oluyor.
Eller beraber! Beraber, beraber! Kollar beraber! Beraber, beraber! Dolu bile beraber! Beraber, beraber! Yıkalım beraber! Oy, oy, hey, hey! İşte budur formula!